Güç kariyer cazibe yahşi Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Oo, kokulara bak ya. Muhteşem. Hayırdır? Misafir mi geliyor?
Yo, bayram sürfesi için hazırlamışım.
Bayram süfresi mi? Vay be.
Aa, elini vurma.
Bir dakika ya. Bu ne böyle kızım? Yılbaşı pilavı mı yaptın böyle ya? Cevizli mevizli ha?
O yemişli Azeri pilavıdır.
Vay. Hmm. Lokum. Lokum. Düşberim bu.
Evet, sevdiğini bilirim, senin için eləmişəm.
Ha? Cazibe var ya bugün o kadar kötü bir gün geçirdim ki. Kafayı yemek üzereydim ama şu anda eve geldim ya bütün yorgunluğum gitti ya. Çok sağ ol, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Mən sən istə həmişə sana yeməklər bişirirəm.
Yok her zaman sen yapma. Bazen çıkıp böyle dışarıda deriz. Hem bir kere hatırlarsan sana sözüm vardı dışarıda yemek yedireceğim diye. Kapı.
He.
Çalıyor hala.
Çalır.
Tam da hep zamanında çalıyor böyle kapılara. Ben sadece filmlerde olur zannederdim bak. Normal hayatta da oluyormuş böyle şeyler. Açayım o zaman ben gidip. Görüşürüz buradasın değil mi?
Hey! Kemal Arife şakası yapayım dedim ya. Ne haber kardeşim?
İyi de ne oluyor böyle Afgan tası gibi?
Oğlum şimdi baktığın zaman börek kokuyor.
Ha?
E, Pilav da kokuyor. Ulan
Lan?
de, e, dö- döşbere, dö- döşbere, yenge, dö, düşbe, ha düşbere, düşbere o kokuyor işte.
Düş bere, düş bere.
Kardeşim ben yabancıların yaptığı yemekleri koruma şubesi başkanı Kemal Reçel. Seni yemeklere sarkıntılık yapmaktan tutukluyorum.
Ah ya öyle saçma şey olur mu Kemal'cim? Şimdi tutuklamayı bırak da yenge insaniyet namına bari şu düş, şöşbürüşten e, bir, bir kaşık be hadi be gözünü seveyim.
Düşbere, düşbere.
Ha işte düşbereden. Ha yenge?
Sürfede, hadi.
Süfle de yani süfle de olur diyor belki ilerleyen saatlerde. Süfle de yapabilirim diyor.
Ulan Kemal ya.
Oynama.
Bir yudum alayım be.
Ben bile yemedim oğlum. Yengen yaptı.
E, hadi yemeğe o zaman.
Şımartıyorum bunu ya.
Benim için sen bir direm bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.